Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadis-i şerifinde yine buyurdular ki küllü amel ibni Adem'e yudâaful hasenetu bi aşri emsaliha. Muhakkak ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu Ademoğlu bir amel işlediği zaman ona en az limit olarak 10 kat sevap verir. O yaptığı işin 10 misli sevap verir. İlâ seb'i mi'eti zafin ve öyle olur ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onun sevabını 700'e kadar artırır. Yani bir yaptığı bir amelden, herhangi bir hayırlı, bereketli, iyi, güzel bir amelden dolayı Allah ona ilk başta bir 10 katı sevap verir. Örnek olarak söylüyorum. Bir yetimin başını okşadı, 10 tane yetimin başını okşamış gibi olur. Yani diyelim ki bir fakir fukaraya diyelim 1 lira verdi, 10 lira vermiş gibi Allah böyle sevap veriyor. 2 rekat bir namaz kıldı, sanki 10 tane 2 rekat namaz kılmış gibi Allah ona sevap veriyor. Bu en alt limit. İşte 700'e kadar Allah çıkartır diyor. Bu samimiyetimizi, ihlasımıza, durumumuza göre Allahu Teala Zülcelal Hazretleri <coughs> kişinin o sevabını kimisini 30 yapar, kimisini 50 yapar, kimisini 100 yapar, kimisini 300 yapar, kimisini 500, kimisini 700. Böyle artırır, bol bol sevap verir. Fakat sözün burasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gâlallahu Teala, Allah buyurdu ki diyerek hadisi kutsiyi bizlere ifade buyuruyor. İlla savme, ancak oruç müstesna. Yani normal herhangi bir hayrın, bir ibadetin, bir yapılan bir hayırlı, bereketli bir salih amelin onun karşılığı o ondan 10 mislinden 700'e kadar çıkarken oruç bundan müstesna diyor. Fe innehu li ve enerzi bihi. Çünkü orucu benim için tutmuştur. Onun mükafatını da ben vereceğim diyor. Sonra devam ediyor efendim. Yeda'u yetruku. Yani o yeda'u şehvetehu, şehvetini benim için terk etti. Yani Allah için terk etti. Ve da'amehu, yemesini benim için terk etti. Allah için terk etti. Ve şerabehu, içmesini de yine o Allah için terk etti. Yani min ecli. Dolayısıyla o bütün yemesini de, içmesini de, şehvetini de benim için terk etti. O halde onun o oruç tutmasına verilecek mükafat bana aittir ve o benim için orucu tuttuğu için onun mükafatını ben vereceğim diyor. Ne verecek? Sürpriz.